Hoş bulduk başkanım.
Hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol.
Nasılsınız?
Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
4 Ağustos 2020'de açtık kursumuzu.
Hoş bulduk. He.
Halk Eğitim Müdürlüğü'yle beraber. Bu dördüncü kursumuz.
Çok güzel.
Öğrencilerimiz, kursiyelerimiz daha ziyade Bayırbucak cephesinde şehit olan gençlerimizin eşleridir.
He, aynen. Allah mekanlarını cennet etsin inşallah.
Bunların sağ ol, hem kendilerine bir meslek edindirmek amacımızdı.
Evet.
Daha bir de psikososyal destek olarak psikolojik tedavi yönünde düşündük.
İyi de oluyordur. Çok iyi de oluyordur.
Çok da verimli, çok da olgun, olumlu sonuçlar aldık.
Evet. Aynı şekilde devam ediyor. Nasıl, zor mu kilim dokumak?
Kolay.
Kolay değil mi? Bildiğiniz şey. Maşallah. Evet. Evet başkanım.
Sayın Valim, 3-4 ay sonrasında böyle ürünler de çıktı. Çok güzel ürünler çıktı.
Ya.
Bu ikinci ürün. Tüm gelirlerini kendilerine vermek üzere satmaya yolladık.
Tabii.
Buranın tüm gelir ve gideri bağışçılarımızın sayesinde oluyor. İplikler dahil.
Her zaman yanlarındayız. Ben sizlerle konuşmaktan çok mutlu oldum. Hoca hanım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz hocam. Her zaman bekleriz <laughs> Sayın Valim.
Bu güzel şeyiniz çok mutlu etti beni.
Hasan, Ümmetli, Ödürsü, Çamdır, Saray, Ayyüşlü, Zinzir, hep Göktürk, Türkçe Kisecik, Mılıklı, bir sürü köylerimiz burada, Gökdağ.
Evet. Türkçe yani. Başkanım çok memnun oldum.
Ben de memnunum. Şeref verdiniz.
Görüşürüz başkanım, sağ olun.
Evet.